Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda arkadaşlar sizlere elirtex sitesinin nasıl deposit yatırabileceğimizi anlatmaya çalışacağım. Yatırdığım arkadaşlar bir deposit var. Görüyorsunuz şu an çalışıyor. Bunu nasıl yaptım hemen size anlatmaya çalışayım. Arkadaşlar, Create New Deposit ya da Deposit kısmından oluşturabilirsiniz. Create New Deposit dedim. Gelen sayfadan Deposit Creation yani Deposit oluştur kısmından Pick Currency'den Crypto'yu seçtim. Arkadaşlar, buraya eklenen yeni bir currency daha var. Kripto para birimi Ethereum. Bu yeni geldi. Ama bunu sonra anlatacağım sizlere arkadaşlar. Şimdi Bitcoin diyelim buradan. From Wallet diyelim, yani cüzdanımızdan, balansınızdan da var olan balansınızdan da bunu yapabiliyorsunuz. Şimdi From Wallet'tan yapayım arkadaşlar. Bir de buraya eklenen yeni bir şey var. Hemen onu da göstereyim. Beta After seçeneğinden arkadaşlar seçtiğiniz zaman burada yüz bin satoshi'lik bir deposit yatırabiliyorsunuz. Bu depoziti nasıl alacaksınız arkadaşlar? Mesela atıyorum yüz bini seçtiniz. iki yüz bin olarak size yetmiş yedi gün sonra bu geri dönecek arkadaşlar. Depozitinizle beraber ödemesini site yapıyor. Şimdi gördüğünüz gibi e, burada arkadaşlar bu seçenekte, beta seçeneğinde hafta içi de hafta sonu da iki nokta altı veriyor arkadaşlar. yüzde iki nokta altı veriyor. Bu seçenek hep aynı. yetmiş yedi günde program sonunda hepsini almış oluyorsunuz. Şimdi arkadaşlar diğer seçenekten ben hemen değiştireyim bunu. Alfa seçeneği arkadaşlar. Alfa seçeneğini seçtim. Şimdi arkadaşlar burada programlar var. sıfır nokta beş arkadaşlar, tamam mı? Yatırdığınız zaman sıfır nokta dokuz alıyorsunuz arkadaşlar. seksen dört gün program, seksen dört günlük program. Hafta içleri arkadaşlar yüzde iki nokta altı veriyor. Hafta sonları cumartesi, pazar, pazar günleri yüzde bir veriyor arkadaşlar. Yani beş bin satoshi alıyorsunuz. Hafta içi de on iki bin dokuz yüz doksan dokuz satoshi alıyorsunuz bu programa göre sıfır nokta sıfır sıfır beş yani beş yüz bin satoshi'lik programı seçtiğinizde. Bu arkadaşlar oranlar seçtiğiniz programa göre değişir. Atıyorum bir milyonluk satoshi'yi arkadaşlar gördüğünüz gibi on bin veriyor hafta içi. Ha, e, hafta sonu. Hafta içi de yirmi beş bin dokuz yüz doksan dokuz veriyor. Bu program kaç günlük? seksen dört günlük program arkadaşlar. Şimdi popüler var arkadaşlar. Bu da popüler de her yani çok kullanılan bir depozit bu. Bunda da arkadaşlar yine otuz bin sıfır nokta sıfır üç günlük otuz bin veriyor arkadaşlar. Site ödemesini yapıyor. Şu an için herhangi bir sıkıntı yok. Ee, ödemelerimizi alıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir de e, Best diye bir program var. Bu, bunu anlatmaya çalışayım biraz. Bu sıfır nokta yani on milyon satoshi'lik program arkadaşlar. seksen dört gün yine. Bunda arkadaşlar hafta içi yüzde iki nokta altı, hafta sonu yine aynı yüzde bir veriyor diğer programlar gibi. Gördüğünüz gibi yüz bin satoshi veriyor cumartesi ve pazar günü.
Hafta içinin günleri yirmi beş, e, iki yüz elli dokuz bin dokuz yüz doksan beş Satoshi'ye kadar çıkıyor arkadaşlar. Çeşitli programlar var. V I P var burada. V I P'de de yine aynı. E, bu şekilde mesela yatırırsınız. iki B T C yatırırsınız. üç nokta alırsınız arkadaşlar. üç nokta altı alırsınız. seksen dört gün sonunda, e, çeşitli depozitler var. Atıyorum arkadaşlar, siz buraya sıfır nokta bir B T C yatırdınız. Program sonunda, e, sıfır nokta on sekiz alacaksınız. Create Deposit diyorsunuz arkadaşlar. Gelen arkadaşlar bakın şu Q R kodu. Buna da işlem yapabilirsiniz ama ben şunu öneririm size. Arkadaşlar bunu alıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz. Artık hangi borsa? Atıyorum Coinzo. Coinzo'da şeyiniz var. Ee, B T C'niz var arkadaşlar. Tamam. B T C'ye geliyorsunuz. Markete geliyorsunuz arkadaşlar. Bitcoin diyorsunuz. Pardon, özür dilerim. Tekrar düzeltiyorum. Arkadaşlar Coinzo'da yatır çek bölümüne geliyorsunuz. Şu bölüm Türk lirası ile ilgili olup bölüm olduğu için buraya dokunmuyorsunuz. Aşağı çekiyorsunuz. B T C'ye dokunuyorsunuz. Bu hangi borsada olursa olsun böyledir. Yatır arkadaşlar. Bitcoin yatırma, yani bu borsaya yatırma. Çek arkadaşlar, bu borsadaki B T C'nizi e, buraya çekme. Yani biz bunu ne yapacağız arkadaşlar? Buradan kopyalayacağız. Yalnız arkadaşlar bu depozit adresine yirmi üç saat içerisinde yirmi dört saat içerisinde göndereceksiniz. Bakın sayaç çalışıyor. Buna dikkat edelim. Burayı tekrar söylüyorum. Burada arkadaşlar bu depozit adresi yirmi üç saatlik, yirmi dört saatlik bir adres ve bu yirmi dört saat içerisinden sonra yirmi dört saat içerisinde yirmi dört saat, saatten sonra buraya bir dakikada olsun geç depozit yatırırsanız depozitiniz iptal olur. Bunun altını çizeyim ilk önce. Şimdi arkadaşlar çek diyeceğiz. Tamam mı? Bu adresi oradan kopyaladığımız adresi getiriyoruz Coinzo'ya ya da herhangi bir borsadan. B T C adresini buraya yapıştırıyoruz. Ne kadar B T C çekeceğiz? Atıyorum burada ne kadar depozit şeyimiz vardı. Şunu da kopyala diyeyim. Bunu da kopyaladık. Geldik getirdik buraya. Yapıştırdık arkadaşlar. Ben bunu onayla dediğim vakit arkadaşlar buradaki B T C tamam oraya onay alarak gidecektir. Şu an B T C'm olmadığı için arkadaşlar ben bunu çekemem. Yatırım yapamam. Ya ama yatırımımı yaptım ben. Ee, sizler arkadaşlar yatırım yapmak istiyorsanız bu şekilde yapabilirsiniz. Ee, hemen geri döneyim arkadaşlar ben yatırım programına. Back Office'deyim. Şimdi arkadaşlar bir de şurada biriken birikeni mesela ne kadar birikmiş? Burada benim beş bin satoshim birikmiş. Nereye çekeceğim arkadaşlar bunu? Buraya çekeceğim. Buraya çekmek istiyorum.
Withdrawal diyorum arkadaşlar. Bakın. Transfer balansınıza eklendi diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. yüz elli altı bin oldu. iki yüz binde çekiyoruz arkadaşlar bunu. Withdrawal diyeceğim ben bunu mesela burada. Tamam. Bitcoin adresime çek diyeceğim. Withdrawal to wallet diyeceğim. Arkadaşlar diyor ki bakın iki yüz bin çekebilirsiniz diyor. Ben bunun videosunu da size en kısa zamanda ulaştırmaya çalışacağım. Şimdilik deposit videoları, depozitle ilgili diğer şu seçenekten bahsetmek istiyorum. E, kripto, Bitcoin, e, cüzdandan arkadaşlar. Arkadaşlar bu böyle yüz seksen günlük. Arkadaşlar diğer diğeri de daha güzel. Yani daha kısa bir zamanda veriyor. yetmiş yedi günde veriyor. Program güzel. yüzde iki yüz diyor bakın arkadaşlar. After on bir weeks diyor. Yani on bir haftada diyor. yüzde iki yüz kazanacaksınız diyor. Arkadaşlar site ödemesini devam ediyor. Şimdi People's Choice diyor arkadaşlar. İnsanların genelde seçtikleri buymuş yani. sıfır yediye arkadaşlar bir nokta dört Bitcoin veriyor bu. Yani yine hafta sonu değişmiyor. Bunu da yapabilirsiniz. Yine aynı sistem arkadaşlar. Create Deposit seçtikten sonra Create Deposit diyorsunuz. Adresi getiriyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı şekilde Coinzo'ya ya da Poloniex ya da Poloniex olursa atıyorum şurası deposit olur. Şurası da withdrawal olur arkadaşlar. Siz ne yapacaksınız? Withdrawal diyeceksiniz arkadaşlar. Poloniex ya da artık nereyse atıyorum şeydir, e, Bittrex'tir atıyorum ya da e, artık Coinbase'dir. Withdrawal diyeceksiniz. Çek diyeceksiniz. Arkadaşlar adresi buraya yapıştıracaksınız. Dikkat edin arkadaşlar, çok fazla yapıştırmayın. Şöyle yapın, hatta bu adresi kopyala deyin arkadaşlar. Sonra gelin buraya yapıştırın. Sonra ne kadar deposit arkadaşlar? sıfır nokta yedi. Bunu gelin buraya yapıştırın. İşleminiz onay verecek. Böyle derseniz bakiyem yetersiz, şu an vermez arkadaşlar. İşlem onayı vermez. Bu işlemde bu kadar. Videoma bakayım arkadaşlar. Ethereum'u anlatabileceğim mi? Ethereum arkadaşlar yine aynı Create New Deposit Crypto diyeceğiz. Ethereum'u seçeceğiz. From Wallet. Ethereum arkadaşlar şeyden ya olmuyor. Balanstan olmuyormuş. Bunu da öğrenmiş olduk. Ethereum'da da arkadaşlar aynı. Hafta içi bu alfa alfada hafta içi yüzde iki nokta altı, hafta sonu bir yüzde bir veriyor. Yine aynı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi istediğiniz bir popüler e, şey create deyip e, mesela create deposit diyeyim sıfır nokta beş Ethereum'dan. Bunu kopyaladık buraya arkadaşlar. Coinzo'ya geldik. Ethereum'u seçtik. Çek, e, çek dedik arkadaşlar. Tamam mı? Buraya Ethereum adresini yapıştırdık. Sonra buraya sıfır nokta beş Ethereum yazacağız.
Onayla diyeceğiz arkadaşlar. Başka bir işlem. İşlem ücreti de e, yüz seksen bin Satoshi'ymiş arkadaşlar burada. E, onu da dikkatinizi çekeyim Coinzo'da. Yani biraz pahalı olabilir ama iyi bir borsa. Ben hani ben seviyorum e, Coinzo'yu. Artık Coinzo'da yapmak istiyorum işlemleri. Videomun süresi azaldı arkadaşlar. on dakikalık video çekiyorum ben. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Herhangi bir sorununuz olursa arkadaşlar e, videonun altına yazabilirsiniz. E, arkadaşlar bu site ödemeye devam ediyor. Bu siteden sıkıntımız yok şu an için. Video çekmemin sebebi de zaten bu. Herkese şimdiden bol kazançlar diliyorum. Kanalımı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum.